Ölümden dönen adam, Zavičaj Oteli'nin esrarı. bin dokuz yüz doksan iki yılında Sırbistan'da bulunan eski bir otelde yaşanan olay hala açıklanamayan gizemlerden biri olarak kalmıştır. O yılın kış aylarında karlarla kaplı Zavičaj Oteli'nde tek başına konaklayan Marko Delić isimli adam ertesi sabah otel çalışanları tarafından odasında yatakta cansız halde bulundu. Yetkililer gelip cesedi incelediğinde adamın kalp krizi geçirerek öldüğünü tespit ettiler. Ailesi bilgilendirildi ve gömülmesi için hazırlıklar başladı. Ancak tam tabuta yerleştirileceği sırada Marko gözlerini açtı ve nefes almaya başladı. Herkes dehşete kapılmıştı. Marko tam anlamıyla ölümden dönmüştü. Ancak olayın en korkutucu kısmı onun söyledikleriydi. Uyandığında şu sözleri mırıldanıyordu. Ben oraya gittim ama geri gönderildim. Çünkü burada olmam gerektiğini söylediler. O nereye gittiği sorulduğunda ise sadece şu cevabı verdi. Bunu anlatamam ama otelin bodrumuna inmeyin. Bu sözlerden sonra Marko orayı terk etti ve bir daha asla kendisinden haber alınamadı. Daha da garip olan şey, olaydan birkaç yıl sonra otel kapanırken yapılan tadilat sırasında otelin bodrum katında eski bir tünel bulundu. Tünelin tam olarak nereye açıldığı ise hala bilinmiyor. Peki Marko Delić gerçekten nereye gitmişti ve neden geri gönderilmişti? Konuyla ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve lütfen bildirimleri açmayı unutmayın.